Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Fransız feminist düşünür olan Simon de Beauvoir üzerine olacak. Hazırsanız videomuza başlamadan evvel öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorumlar yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi başlıyorum. Videoyu açarken de bahsettiğim gibi bugünkü konumuz Simon de Beauvoir üzerine olacak. Belki aranızda feminist okumalar yapan vardır. Belki de feminizm üzerine çalışanlar ya da ilgi duyanlar vardır. Özellikle onlar için temel oluşturabilecek bir video olabilir bu video. Tabii ki ben toplumsal cinsiyet dersimde de Simone de Beauvoir'ı yapıyorum farklı farklı bağlamlarda. Bugün birazcık sıkıştırılmış bir bilgiyle size Simon de Beauvoir hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle Simone de Beauvoir'ın Jean-Paul Sartre'la ilgili ortak kavramları var. Yani varoluşçuluk üzerinden nasıl etkilendiği, bunu nasıl feminizme ya da nasıl kadına yorduğu ya da kadın üzerine düşündüğünü birazcık bugün bu videoda açacağım. Ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Belki feminizmle ilgili okumalar yapmış olan vardır aranızda ama yapmayanlar için biliyorsunuz ki feminizmi dalgalara ayırıyoruz. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga diye. Birinci dalgayı özellikle Mary Wollstonecraft önderliğinde kadınların seçme ve seçilme haklarına yönelik bir hak mücadelesi olarak nitelendirebiliriz. İkinci dalga feminizm ise daha çok kadınlık ve kadınlık durumunun kültürel olarak inşası ile ilgili bir başkaldırı niteliğinde. Üçüncü dalga ve devamını belki daha sonra değiniriz. Simone de Beauvoir'ı nereye koyacağız derseniz, Simone de Beauvoir'ı ikinci dalga feminizmi başlatan bir yere koyabiliriz. Çünkü ilk dalgadaki durum çoktan geçmiş oluyor. İkinci dalgaya bir önderlik oluyor. Şimdi Simon de Beauvoir İkinci Cinsiyet adlı yapıtını 1940'ların sonunda yazıyor. Ve bununla birlikte dünyada inanılmaz bir yankı uyandırıyor. Sadece Fransa'da ya da Avrupa'da değil, Amerika'da da kadın hareketlerine temel metin oluşturuyor İkinci Cinsiyet. Türkiye'deki çevirisi ilk olarak ikinci cins olarak çevrilmiş. Bu çeviride bazı kapaktan itibaren bazı problemler var ama daha sonra 2019 yılında çok güzel bir çevirisi çıktı. Eğer isterseniz onu edinebilirsiniz. En son çok yani stoğu yoktu, ben öyle görmüştüm. Belki bu videodan sonra tekrar stoklara girer ya da girmiştir. Böyle bir güncel bilgi paylaşmış olayım. Eğer Simone de Beauvoir'a ilgi duyuyorsanız, feminizme ilgi duyuyorsanız ikinci cinsiyeti almanızı öneririm.
Şimdi Simone de Beauvoir'ı şöyle ele alabiliriz. Öncelikle klişe bir söz var. Kadın doğulmaz, kadın olunur. Bu söz hem varoluşçu felsefeyle ilgili olarak ele alınabilir, hem de kadın ve kadınlık durumu üzerine ilgi alınabilir. Özellikle kadınların tarihini, kadınların seçme ve seçilme haklarını kazanımlarından itibaren olan bir hak mücadelesini ele alırsak Simone de Beauvoir'ın kitabının rastlantı olmadığı sonucu ortaya çıkacaktır. Çünkü Simon de Beauvoir aynı zamanda çağa tanıklık eden bir düşünür olduğu için ve felsefe tarihindeki özellikle çağdaş düşünceye gelene kadar kadın düşünürlerin sayısının çok az olduğunu, belki de neredeyse hiç anmadığımızı düşündüğümüzde bu bağlamda da önemli bir yere sahip olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi Simone de Beauvoir'ın kitabı çıktıktan sonra şunu unutmamak lazım. Bir kere kadınlar ne yapıyordu, hangi haklara sahipti? Kitabın basım yılından hareketle şöyle bir sosyolojik gözleme sahip olabiliriz. Yani konjüktürle ilgili, çağla ilgili bir açıklama yapabiliriz. Özellikle kitabın basımından 4 yıl evvel, aşağı yukarı 4-5 yıl evvel kadınların Fransa'da seçme ve seçilme hakkını elde ettiğini, kitabın basımından bir 10-12 yıl sonra da kadınların kürtaj hakkı üzerine bir hak talebinin olduğu ya da kürtaj hakkı verildiği ve kadınların yine erkeklerden, yani eşlerinden bağımsız olarak onlardan izin belgesi olmadan çalışabilirliği ile ilgili olarak bir hak kazandığından bahsedebiliriz. Dolayısıyla kitabın böyle de bir çağa ayak uyduran, çağa ses olan bir özelliği de var. Şimdi kadın doğulmaz, kadın olunur diye bir cümleden bahsettik. Bu şunu söylemek istiyor. Bunu anlatmadan evvel toplumsal cinsiyetteki o iki temel ayrımdan bahsetmek istiyorum. Biyolojik cinsiyet ve toplumsal cinsiyet. Şimdi biyolojik cinsiyet üreme işlevlerine bağlı olarak iki cinsiyette ele alınabilir. Kadın ve erkek olarak üreme organları üzerinden temellendirilebilir. Şimdi toplumsal cinsiyet ise sizin biyolojik cinsiyet üzerinden biyolojik cinsiyetinizin toplumsal cinsiyet rollerini belirlemesi durumu var. Yani siz eğer kadınsanız dolayısıyla sizin toplumsal cinsiyet rollerinizde annelikle hapsedilmesi, sadece annelikle sınırlandırılması, sadece hane içinde olan bir varoluşu sergilemeniz ya da kadınlar yemek yapar, kadınlar temizlik yapar gibi klişe önermelere maruz kalmanız. İşte bu toplumsal cinsiyet rollerinin Simon de Beauvoir tarihsel ve kültürel olarak inşa edildiğinden bahsediyor. Yani biyolojik cinsiyetteki durum toplumsal cinsiyet rollerini de belirlemiş oluyor ve tam da başkaldırı bu duruma olmuş oluyor. Yani siz kadın doğduğunuz için, yani siz kadın üreme organına sahip olduğunuz için Evde hane içine hapsedilmek zorunda değilsiniz. Ya da yemek yapmak zorunda değilsiniz. Ya da başka başka klişe olan her şeye maruz kalmak durumunda değilsiniz. Bunlar kültürel olarak erkekler tarafından kurulan bir inşa süreci oluyor. Dolayısıyla Simon de Beauvoir diyor ki kadın her bir kadınlık deneyimini her kadın kendisi kurabilir. Dolayısıyla varoluşçu felsefede de şöyle bir şey vardı, belki biliyorsunuzdur. Biz bu dünyaya fırlatıldık. Bu dünyaya fırlatıldıktan sonra özgürlük bizim fırlatıldığımız andan itibaren ölüme kadar olan yaşamsallığımızı belirleyecek. Eylemlerimizde özgürüz. Çünkü içimizde hep tamamlayamadığımız bir hiç var ve biz onu sürekli aşmaya çalışıyoruz. Fakat onu belirleyemediğimiz için onu ölüme kadar aşmamız bize eylem alanı, bize özgürlük alanı tanıyor. O yüzden eylemlerimizde özgürüz. Hiç kimse belirlenmiş değildir. Argümanını bir de kadın perspektifinden ele alabiliriz. Yani kadın doğduğunuz için şöyle şöyle yapmak zorunda değilsiniz. Şu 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 belirlenimlere, özellikle tarihsel ve kültürel olarak kurulan bu belirlenimlere sahip olmak durumunda değilsiniz. Siz her biriniz kendi biricik kadınlık deneyiminizi kendi yeriniz yaratabilirsiniz. Bunun için de başkaldırıya sahip olmak gerekiyor, baş kaldırmak gerekiyor. İşte Simone de Beauvoir'ın kitabı buna zemin hazırlıyor. Dolayısıyla bu hareketin öncülüğünü ele almış oluyor. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Simone de Beauvoir'ın biz kanalda da yapmıştık. Hatırlarsınız Levinas videosu vardı. İzlemediyseniz şuraya bir yere koyacağız. Onu da lütfen inceleyin. Orada başka kavramından bahsediyordu Levinas. Hatırlarsanız ki orada başkaya kadın ya da erkek üzerinden herhangi bir cinsiyet yüklemiyordu. Ya da hayvan demiyordu. Başka duyumsamaya sahip var olanla da ilişkisini kurmuyordu. Başka diyordu. Başka ve mutlak, başka ve aynı arasında bir hiyerarşik bir ilişki ortaya koyuyordu. Diyordu ki aynı olan, yani ben olan, felsefe tarihinde özne konumunda olan şey, aynılık, ben, mutlaklık başkaya yönelir ve başkayı tanıması gerekir. Onun sorumluluğu budur ama başkanın da bene, aynıya ya da mutlak olana bir önceliği vardır. O hiyerarşik olarak daha üsttedir diyordu. Hatırlarsanız eğer izlemediyseniz de izlemenizi öneririm. Şimdi Simone de Beauvoir da bu kavramları kullanıyor. Diyor ki kadın mutlak başkadır. Erkek ise mutlaktır, bir aynılıktır ve bu mutlaklık sürekli o başkalığı, kadının başkalığını kurar. Ne yapar? Mesela işte sen kadınsın, yemek yapmaz mısın? Bu bir kadınlıkla ilgili bir önerme ve bir kurulan bir şey.
Yapmak durumunda değilsiniz. Yaparsanız o sizin kendi isteğiniz üzerinde olmalı ama zorunda değilsiniz. İşte Simon de Beauvoir bu basit cümleyi kurmak için kadınların savaşması gerektiğini söylüyor. Mutlak olan, yani eril olan, yani erkek olan sürekli ve sürekli tarihten itibaren, tarihin ilk zamanlarından itibaren kadını ve kadınlığa özgü olan şeyleri kurmakla kendini sorumlu hissetmiş. Yani kadınlıkla ilgili ne kuruluyorsa onu mutlak ya da erkek ya da eril zihniyet kurmuş. İşte bunu aşmak gerekiyor. Kadınlıkla ilgili kurulacak olan o şeyin her bir kadının o biricik kadınlık deneyimine bağlı olması lazım. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle ve öncelikle bir bilinç, daha sonra da bir başkaldırı ve bunun yıkılması gerekiyor. Ama tabii ki eril zihniyetin günümüzde de kolay kolay yıkılmadığını, heteronormativitenin günümüzdeki her alana sirayet ettiğini, hane içinde, hane dışında, çalıştığınız yerde, otobüste, markette, reklam panolarında, TV dizilerinde her yerde olduğunun açıkça bir kanıtı aslında günümüzde gördüğümüz her şey. Dolayısıyla bizler o eril zihniyeti aşmak için öncelikle ve öncelikle bir bilince sahip olmamız gerekiyor ve şunu düşünmek lazım. Toplumsal cinsiyet rollerinin kurulduğunu unutmayalım. Toplumsal cinsiyet rollerini kuranın ise sürekli ve sürekli aynı erkek ya da eril zihniyetler. Erkek, kadınlar da eril zihniyete sahip olabilirler. Ama bilinçlenecek olan kadınlar olduğu için birazcık da Marksist bir bilinçlenme bu. Bir araya gelip örgütlenme ve dolayısıyla bir hak mücadelesi olarak ele alınabilir. Dolayısıyla bizim kadınlar olarak başta bunun bilincine varmak lazım. Ama o eril zihniyete siz de belki çalıştığınız yerde çalışma arkadaşınızın bir kadın olduğunu varsayarsak ona sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu illa erkek olması değil, eril zihniyetin kadınların da paylaştığını unutmamamız lazım. İşte bizim bu mutlaklığı devirip başkalık üzerinden kadınlık deneyimlerine ve her bir özgün kadınlık deneyimine saygı göstermemiz gerekecek. Bunun için de bilinçlenmemiz şart. Simone de Beauvoir'ın bütün yapmak istediği, bütün zemini oluşturmak istediği şey bu. Bu bağlamda da ikinci cinsiyetin feminist tarihinde, feminist okumalarda ya da toplumsal cinsiyet okumalarında kilit bir yer olduğu, önemli olduğunun altında çizmek gerekiyor. Tabii ki toplumsal cinsiyet sadece Simon de Beauvoir üzerinden ortaya konulacak bir konu değil. Bunun farklı farklı ayakları da var. Belki önümüzdeki videolarda buna da yer veririz. Eğer yer vermemi isterseniz lütfen videonun altına yorum yazmayı unutmayın. O yüzden tarihten itibaren kültürel ve tarihsel olarak inşa edilen kadının Kadınlık biçimlerinin, kadınlık modellerinin ya da kadınlık durumlarının bir alaşağı edilmesi söz konusu olacak. Unutmayın ki Hegel'in köle efendi diyalektiği vardı. Meşhur bir diyalektik bu. Efendi ve köle arasındaki bir tür tanınma ilişkisi. Efendinin kölenin hayatını bahşetmesi gerekiyordu ama aslında efendinin efendiliğini teslim olacak şey kölenin onu tanımasıydı. Ona efendiliğini vermesiydi. Böyle bir diyalektikten bahsediyordu Hegel. İşte bu köle efendi diyalektiğini Simon de Beauvoir da kadın erkek üzerinden bir kere daha ele alıyor. Efendi olan eril ya da erkekken köle olan ya da ikincil duruma düşen ya da hayatından feragat edip kendini sadece annelik deneyimine ya da sadece evde hane içinde yapılan hane sorumluluklarıyla ilgili olan deneyime adayan kadınlar üzerine, onların bir uyanışı üzerine açıklamalar yapıyor. Dolayısıyla kadınların, ya bu arada şunu da unutmamak lazım. Yani kendiniz çalışmayı istemiyor olabilirsiniz. Hane içinde olmak sizi mutlu edebilir. Hane içindeki işler sizi mutlu edebilir. Hayatınızı böyle de sürdürebilirsiniz. Bunda da hiçbir problem yok. Sadece tek seçeneğin bu olduğunu düşünmekle ilgili bir problem var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde hiçbir şeyi ötekileştirmek üzerine bir açıklama değil Simone de Beauvoir'ınki. O yüzden efendi olan ve kadının nasıl yaşayacağını buyuran ya da kadının nasıl yaşayacağı ile ilgili büyük büyük anlatılara sahip olan eril söylemlerin yıkılması ile ilgili bir çaba ikinci cinsiyet. O yüzden her bir kadın deneyimi kendine özgüdür. Dolayısıyla bu biz dünyaya böyle fırlatıldığımız için bu tarz belirlenimlere maruz kalmak zorunda değiliz. Herkes kendi istediği şekilde kadınlık deneyimlerini belirleyebilir ya da kadınlık deneyimlerini yaşayabilir. Biyolojik cinsiyet hiçbir zaman toplumsal cinsiyeti belirlememesi lazım ama ola gelen şey belirlediği, bunun olabildiğince farkına varıp bununla ilgili bir şeyler yapmak toplumsal cinsiyetin temel argümanı. Simon de Beauvoir da bu anlamda inanılmaz şeyler söylüyor. Simon de Beauvoir üzerine bu kısa videoyu belki de temel oluşturabilecek bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla özellikle toplumsal cinsiyet konuları ile ilgili de video çekmemi isterseniz bunu bana söylerseniz çok sevinirim. Okumak isteyenlere de ikinci cinsiyeti öneririm. Ya da bununla ilgili bundan sonra bir başka videolarda kitap önerisi yapmak istiyorum. Onun içine de yer veririm. Lütfen fikirlerinizi bana söyleyin. Videoyu kapamadan evvel videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Dolayısıyla bizi izleyenler kadınlar ya da erkekler, herkes kendi hayatını kendi belirleyebilir.
Bununla ilgili toplumsal rollerden, o kalıplardan, o buyurulanlardan çıkabilir. Umarım bu videoda onunla ilgili ufak bir taş atmıştır, ufak bir taş koymuştur zemine. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu lütfen destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.